Dış ayakları iyice esne.
Evet, bacakları iyice esnetiyoruz.
Bir de nefes al, iki de ver. Bir, iki,
Yer hareketlerini artık zorluyorsunuz, ısındınız. Evet. Mümkün olduğu kadar kafayı yukarı çıkarmadan.
bir, iki, bir, iki. Orada kal iyice.
bir, iki, üç, dört, beş. Evet.
Ayakları uzat. İki sağdan iki soldan. Başla. Bir, iki.
Tam esniyorsunuz.
Kolları kaldır, iyice esne öne.
Evet. Ayak uçlarından, ayak bileklerinden tutarak mümkün olduğu kadar.
Sağa arkaya. İki ön iki arkaya başla. Bir, iki, üç, dört.
Evet. Tamamen kendini veriyorsun. İki elini de mümkün olduğu kadar öne uzatarak, arkaya esnerken de yine öyle.
Ben bunu yapamıyorum.
Bütün hareketleri basitten karmaşağa doğru yapıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Önce hafiften başlıyoruz, sonra e, daha yoğunla, yoğunlaşarak.
Bir.
Evet.
Sola esne iyice. Ayak değiştir. İki sağdan iki soldan başla. Bir, iki, üç, dört. Elleri kaldır, sağ el esne.
Evet, mümkün o iki elini de uzat. İki elini de uzatırsan bir seviye tuttur. O seviyeden yukarıya çıkmamaya çalış.
Kalk, iki ayağı da arkaya al. Geri nefes al, iki de yat. Bir, iki,
Evet, yatıyoruz.
bir, iki,
Çıkarken, kalkarken nefesi boşaltıyoruz.
bir, son. Kalk. Bacakları aç.
Evet, parmak uçlarını geriye çek. Dizleri kırma. Açabildiğin kadar aç.
İki sağdan iki soldan. Esne başla. Bir, iki, üç, dört. İki, üç, dört.
İki elinle mümkün olduğu kadar uzan. Bel ısındı, her tarafınız ısındı. Mümkün olduğu kadar zorlayın. Gevşek yapmayın.
Elleri kaldır, sağ esne iyice. Ay sol. Pardon. Sağ.
Evet. Sağ taraf toprak.
Hocam ben ters başladım.
He, öyle mi?
Tekrar sol.
Ayşe elini uzat. Ayak bileğinden tut ha.
Sağ. Elleri kaldır. Öne doğru esne.
Antrenmana gelmediğiniz günler evde hafif de olsa bir kültür fizik mutlaka yapın.
Bir.
Bir on beş dakikada olsa böyle ısınıp vücudu esnekliğinizi korumak, daha geliştirmek için.
İki. Orada kal.
bir, iki, üç, dört, beş.
Kalk.
Kalk.